Zehra ile tanışalım. Heyya netearraf ala Zehra. Bu dersimiz A1 sonu, A2 başı diyebiliriz seviye olarak. Ene Zehra, ben Zehra'yım. Bakalım Zehra kendisini bize nasıl tanıtıyor? Kısa bir tanıtma dinleyeceğiz. Önce Arapçasını, sonra Türkçesiyle birlikte. Haydi bakalım.
مرحبا، أنا زهرة من تركيا. أنا معلمة رسم وخط. أنا متزوجة، وزوجي مهندس حواسيب. يعمل زوجي في دبي منذ سنتين. لنا ولدان، أحدهما في الصف الأول من المرحلة المتوسطة، والآخر عمره 5 سنوات. أحب طبخ الطعام وركوب الدراجة.
Şimdi konunun Türkçe açıklamasına geçelim. Zehra hem böyle yazılır hem böyle yazılır. Ancak çiçek ismi olunca şu şekilde yazılır. O zaman tenvin de alır.
مرحبا، أنا زهرة من تركيا.
Merhaba, Ene Zehra min Türkiye. Merhaba, ene ben, Zehra ben Zehra'yım, min Türkiye Türk'üm. Türk'üm ya ene Türkiye şeklinde söyleyecek ya da buraya minden sonra ülke adı koyacak. Türkiye iki türlü de yazılıyor. Şu şekilde kapalı T ile de yazılıyor. Hanım isimleri genelde tenvinsizdir. Böyle bilelim. İstisnalar var.
أنا معلمة رسم وخط.
Ene ben, muallimetu resim ve hat. Ben resim ve hat öğretmeniyim. Muallime öğretmen, resim resim, hat hat.
أنا متزوجة، وزوجي مهندس حواسيب.
Ene mutezevvicetun. Ben evliyim. Mutezevvice evli. Ve zevci ve eşim mühendisu havasib. Bilgisayar mühendisidir. Hasub çoğulu havasib. Mühendisu hasub da diyebilirdik.
يعمل زوجي في دبي منذ سنتين.
Ya'mel çalışıyor. Zavci eşim fi Dubai. Dubai'de çalışıyor. Munzu seneteyn. 2 seneden beri. Munzu den beri.
لنا ولدان، أحدهما في الصف الأول من المرحلة المتوسطة، والآخر عمره 5 سنوات.
Lena veledan. Bizim iki çocuğumuz var. İndena veledan diyebilir. Ahaduhuma, bir tanesi, fi safful evvel, birinci sınıfta, minel merhaletil mutavassıta. Merhale, merhale dönem, mutavassıta orta. Ortaokul birinci sınıfta. Vel ahar, diğeri ise umruhu, onun yaşı, hamsu senevat, 5'tir. Yani 5 yaşındadır.
أحب طبخ الطعام.
Uhibbu, seviyorum. Tabhı ta'am, yemek pişirmeyi. Ta'am, yemek. Tabıh, pişirmek.
وركوب الدراجة.
Ve rukubed derrace, ve bisiklete binmeyi. Yani bisiklete binmeyi seviyorum. Uhibbu ve dediği için bu ve bağlacı hem yemek pişirmek hem de bisiklete binmeyi ne yapıyor? Bağlamış oluyor. Vav bağlacı. Rakibe bindi, yerkebu biniyor, rukub mastarı. Konu hakkında sorular çıkarttık. Sizden de cevapları bekliyoruz. Es-sualül evvel. Min eyne Zehra? Ne demek? Zehra nereli? Min eyne nereden? Es-sual thani. Zehra muallimet eyyi ders? Zehra hangi dersin öğretmenidir? Ya da şöyle sorabiliriz. Mâzâ tudarris Zehra? Zehra ne dersi veriyor? Es-sualü rabi. Hel Zehra mutezevvice? Zehra evli mi? Es-sualül hamis. Ma mihnet zavc Zehra? Zehra'nın eşinin mesleği nedir? Mihne, meslek. Mutezevvice, evli. Eyne ya'mel zavcu Zehra? Ne demek? Zehra'nın eşi nerede çalışıyor? Es-sual sabi. Munzu meta huve ya'mel hunak? Munzu meta, ne zamandan beri? Huve, o, yani zavc Zehra, ya'melu, çalışıyor, hunake, orada. O ne zamandan beri orada çalışıyor? Nerede çalışıyoruz sorduk. Şimdi de ne zamandan beri orada çalışıyoruz soruyoruz. Es-sual thamin. Kem adedu evladi Zehra?
Ya da şöyle sorabiliriz. Kem veleden li Zehra? Zehra'nın kaç çocuğu var? Es-suali tasi'. Kem umrul ibni sagir? Küçük oğlun yaşı kaçtır? Es-sualil aşir. Fi eyyi merhale yedrusul ibnul kebir? Fi eyyi merhale yedrusul ibnul kebir? Büyük oğul hangi merhalede okuyor? Es-sual hadi aşar. Ma hivayatu Zehra? Ma hivayatu Zehra? Zehra'nın hobileri, severek yaptığı şeyler nelerdir? Cevapları sizden bekliyoruz. Udemy'de Karnworks yazarsanız bizim burada kaç tane setimiz vardı? 7 tane kursumuz var. Sıfırdan A1, A2, B1, B2, YDS sınavları için olan hikayelerle Arapça öğrenelim, basın Arapçası, Arapça kelime bilgisi ve hadislerle Arapça öğrenelim şeklinde 7 tane kursumuz var. Eğer siz de faydalanmak istiyorsanız sizleri de Udemy'ye bekliyoruz. İyi çalışmalar dileriz.